Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisiyle ilgili yepyeni, yepyeni spoileri sizler için bir araya topladım. Bebek ölmedi, Demir bebeği kaçırdı. Demir ölmedi. kırk yedinci bölümde İpek hala dizide olacak. Demir Zerrin'i tehdit edecek. kırk beşinci bölümde Zerrin bebeğin yaşadığını öğrenecek. Evlilik düşmeyecek. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni Uzak Şehir e, haberleriyle yine sizlerle olacağım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.